Lan geç şuradan, Allah için geç.
Dead.
AK.
Finish.
Dead.
Heh. Pompalı çıktı.
Aferin bir git aya. Dead. Üstüne ara bakayım.
Öyle intihar etti lan adam.
Arkadaş öldü. 70 white vurdum, çaldılar ya. Crack.
Bomba yiyor, o ikisi de ikisi de ikisi de. İkisi de bomba yedi. Koşun koşun.
Tamam, bir başlıyoruz. 20 white. Dead.
30 white dedi.
Afe her şeyi çaldın, insan bir şeyler.
Geliyoruz geliyoruz.
Night dead.
De şey boş ver ya. Al.
Ya Fedbe git git benim lootum ya. Her şeyde girme Allah'ım bıktım ya.
Topu aldım. Topu aldım, topu. <laughs> Sadece topu aldım.
34 white. Dead.
İşaret at.
Dead dead.
Başlayacağım.
Dead.
Ha. Üstüne abi.
Bende 4 var. 2 2 8 kill toplam.
Abi.
Nice.
Abi. Neyce konuştum ben? Orada öyle bir dil var mı? Avo diye kelime.
Dead.
Yok.
Şunu alayım.
Başka adam yok mu lan?
Hadi şeye gidelim. Tankere gidelim, tanker.
Tamam.
Benim canım.
Dead.
Destroy!
Crack. 28 white. 42 white dead.
Ölüyordu.
Bekle ben geliyorum.
Topu var, topu var.
Crack.
Lan! Lan ay!
Dead.
Kartımı al lan AFB. Kartımı al. Gir seyfe kartımı al. Ya, bir şey var. Slop var arkanda.
Bir can bak, gel gel. Kaçıyor. Kaldırsana beni.
Çiftliğe git çiftliğe AFB. Sen bırak Mahmut'u. Çiftliğe gel.
O sen misin lan? Ne? Duvar arkası tek yedim. Duvar arkası vurdu adam bana ya. Böyle bir şey mi var ya oyunda? Az canı var onun.
Dead. Bot lan.
Bot. Gel son kişiyiz. Şey yapacağız. Noskop dinleyeceğiz gel. Sniper var mı?
Olmaz mı?
Tamam, noskop dinleyelim.
Materyal adam bana attı noskopu. Lan hayır, önümüzde adam.
Gördüm.
Ölürsek ne yapacağız? Sen ölürsen kazandık.
Öldü bile. Sniper attım. Abi ben ne zaman öldüğümü gördüm.
Gidelim hemen.